Fenerbahçe Galatasaray'a karşı oynadığı son 3 derbi gol atamadan tamamladı. Ne dersin? Ben İsmail Hoca'nın hala senin dediğin gibi korkak oyunu, Batshuayi 3 gol atıp, şimdi Batshuayi olsaydı, Batshuayi olsan ne dersin kral?
Kork. Ne yazık ki. Forma adaleti de yok hocam. Forma adaleti de yok.
3 gol atmışsın bir maç önce. 90'lı dakikalarda oyuna girdin.
Küserim. Bak.
İsmail Hoca'yla da sen birlikte o da arkadaşlığı yaptın.
Ben küserim.
Yani İsmail Hoca ne yapardı böyle bir durumda?
Küserdi. Surat asardı. Tavır koyardı. Mutsuz olurdu Yücel. Yani ben de yapardım bunu. Ben geçen hafta 3 gol atmışım. Bu hafta <laughs> hem kadroda yokum. Hem de son kaç dakika?
Son 5 dakika.
5-6 dakika.
Hadi uzatmayla birlikte 10 dakika olsun.
10 dakika. 10 dakikalık bir oyuncu mu bu ya?
Batshuayi, evet.
Yapma Allah'ını seversen ya. İsmail Hocam. Futbol adaletin yok. Bak adaletsiz forma dağıtıyorsun. Sen kaybedersin. Zaten seni kovmak için elinden gelen her şeyi yapacaklar. Alacağım bir kötü neticede. Bunu sen de en az bizim kadar biliyorsun. O zaman diktir hocam ya. Dimdik dur ya.